But if you close your eyes,
Evet arkadaşlar, black krizalarımız bunlar. Maşallah var. Adette sıkıntı yok arkadaşlar. Black kriza. Şu an 4-5 santim boylarında. Türkiye'nin her yerine garanti gönderim yapılır. Işık yetersiz olduğu için bantlar belki tam manasıyla çıkmıyor ama maşallah var yani. Yavrudan alıp kendi damızlığını, kendi kolonisi kurmak isteyen arkadaşlara duyurulur. Türkiye'nin her yerine gönderim yapılır. Herkese iyi seyirler. YouTube sayfamızı abone olmayı, paylaşmayı unutmayalım arkadaşlar. Bizle iletişime geçmek ve balık siparişi vermek isteyenler de Facebook sayfamızdan bizlerle iletişime geçebilir. Enfa Balık Üretim farkıyla herkese iyi akşamlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.